Merhaba arkadaşlar. Herkesin birbirini yanlış anlamakla suçladığı felsefi bir görüş var. Felsefelerini aklı ve mantığıyla hareket edenlerin ulaşacağı son durak, kendilerini de ayakları yere basan, çok zeki ve her türlü anlamsız tartışmaları aşmış üst insan olarak görürler. En bilimsel yaklaşıma dahil oldukları iddiasıyla şişinip dururlar. Dinler konusunda hangisine inanacağız? Birçok yorum var diye büyük laflar edenler, konu kendi inançları olunca daha bir tek cümleyle anlatabilecekleri bir konuda dahi hemfikir olamazlar. Kimisi mesela gerçekten ilgilenmez, umursamaz, Tanrı var ya da yok bilmiyorum, ilgilenmiyorum mantığında bir duruştur. Yani felsefelerini apateizmle karıştırırlar. Hem ölüm sonrası hiçlik korkusunu hem de yaşamın anlamı konusunu Tanrı ve ahiret inancına bir nevi açık kapı bırakarak ilgilenmiyorum diyerek geçiştirip böylece içlerindeki anlamsızlığa bir çözüm bulmuş olurlar. Herhangi bir dinin emrettiklerini de enayi miyim de bir ömür boyu kendimi sıkıntıya sokayım diyerek yerine getirmezler. Kimileri için bu tam bir konfor halidir. Bu düşünce bir süreliğine insanlara kendini iyi hissettirebilir. Ama bunların yok biz en bilimseliz, en mantıklıyız gibi iddiaları yoktur. Bu yüzden bu videonun konusu tam olarak bunlar olmayacak. Kimisi de umursar, sorgular. Ancak var olan koşullar altında bilemiyoruz. Belki bir gün bir şekilde bilinebilir derler. Günün birinde aydınlanacağı umuduyla yaşarlar. Ancak bir agnostik Tanrı'nın varlığı veya yokluğu mutlak olarak bilinemez demiyorsa kendi felsefesiyle çelişir. Bilinemezci olup da belki bilinebilir demek şüphesiz ciddi bir çelişkidir. Çünkü böyle yaparak kendisini bir bilinebilirci olarak tanımlıyor demektir. Yani bunu iddia edenin hala kendisini bilinemezci olarak sınıflandırması oksimorondur. Zaten bir gün bilim Tanrı'ya dair bir kanıtla gelse muhtemelen yine bir aklı evvel çıkıp onun Tanrı olduğunu nereden bileceğiz diyecek, yine boşluğa düşecek ve en başa dönecektir. Bunlar aslında sorgulamasını henüz tamamlamayan kararsız kimselerdir. Ama bundan haberleri yoktur. Kesin bir hükümde bulunmazlar. Yani bunların temelde hiçbir iddiaları yoktur. Çok güdük bir öğretidir. Bu videonun konusu tam olarak bunlar da olmayacak. Kimisi de umursar, sorgular. Tanrı'nın varlığı veya yokluğu ne teknolojinin gelişmesiyle ne de bilimle kanıtlanamaz. Hiçbir zaman ne şimdi ne de gelecekte asla bilinemez derler. Kesin bir yargıya varmışlardır. Hiçbir zaman bilinemez gibi kesin bir yargıda bulundukları için de dogmatiklik tahtına kurulmuşlardır. Çünkü inanca dair kesinlik içeren her hüküm bir tür dogmaya dönüşmekten kendini kurtaramaz. Zaten Tanrı mucizelerle gökten inse, karşıma çıksa o bile kendini ispatlayamaz diyecek kadar ileri gidenleri hiçbir kanıt ikna etmez. Bunlardan dogmadan başka bir şey beklenemez.
Tanrı var mı sorusuna bilmiyorum deyip geçmezler. Hiçbir zaman bilinemez derler. Bir iddiada bulunurlar. Bunu da mantıksal bilimsel olana en yakın olarak anlatırlar. Bize de artık bunun ne kadar mantıksal, ne kadar bilimsel olduğuna bakmak düşer. Güçlü agnostisizmin ne kadar güçlü olduğuna bakmak düşer. Tanrı'nın var ya da yok olduğunu bilemeyiz. Çünkü buna dair hiçbir kanıt yoktur. Bir agnostik bunu iddia ederse, yani hiçbir ipucu olmadığını söylerse artık agnostisizmin dayanacağı hiçbir temel de yoktur. Yoksa neyin bilinemeyeceğini iddia ediyorsun diye sorarlar adama. Neyi bilemeyiz? Bir yaratıcının varlığını ya da yokluğunu. Neden bilemeyiz? Çünkü hiçbir kanıt yok. Hiçbir kanıt yoksa o halde Tanrı ne? Bu bilgiye nasıl ulaştın? Bir kısmı bu çıkmazdan kurtulmak için sadece Tanrı değil, tüm doğaüstü bilinemez diyoruz diyerek güya buna bir çözüm bulmak ister. Peki mesela burçlar, fallar, hayaletler, cadılar gibi doğaüstü şeylerin varlığını ya da yokluğunu da bilemez miyiz? Veya sadece düşüncede beliren herhangi bir şeyin varlığını ya da yokluğunu da bilemez miyiz? O halde sırf yanlışlanamıyor diye düşüncede beliren tüm varlıkların bilinemezcilik ve kuşkuculuk adı altında meşrulaştırılmasına kadar varır bu olay. Hayır, o kadar uzun boylu değil. Onlar kesin var olamaz mı diyorsunuz? Yahut onların da varlığına ya da yokluğuna kanıt yok. Onları da bilemeyiz mi diyorsunuz? Hem doğaüstünden bahsedip hem nasıl ne hakla bir kısmına bilemeyiz, bir kısmına kesin yok diye bir takım sınırlandırmalar getiriyorsunuz. Kıstasınız nedir? Hangi doğaüstünü bilinemez kabul edip hangisini yok diye reddediyorsunuz? Yahut bir yaratıcının olabileceği ihtimal dahilinde hali hazırda üzerine konuşulan bir konu ama diğerleri kesinlikle var olamaz mı diyorsunuz? O halde Tanrı'ya dair bir takım deliller varmış değil mi? Hayır yoktur diyemezsiniz. Bu daha en baştan kendi felsefenizle çelişmek olur. Evet, Tanrı hali hazırda üzerine konuşulan bir şey. Hakkında bir takım deliller var ama ikna edici değil mi diyorsunuz? Kanıt var ama ikna edici değil. Çünkü aleyhte de deliller var diyorsanız bu sizi hep kendinize ayrı tuttuğunuz pozisyondan alıp bir uçta teizmin, diğer uçta ateizmin olduğu, varlığına ya da yokluğuna deliller var diyenlerle aynı yere, yani ihtimal skalasının tam ortasında konumlandırır. Böylece kararsız kaldığınızı, seçim yapamadığınızı kabul etmiş olursunuz. Kanıt varsa bu seni tatmin etmiyorsa o halde sen arada kalmışsın demektir. İşte agnostikler bunu asla kabul etmek istemezler. Bu yüzden hiçbir kanıt olmadığı konusunda ısrar ederler. Yani agnostiğin inanç skalasının dışında olduğu, hiçbir kanıt olmadığı bir safsata. Bu onların kendilerini kandırmalarından başka bir şey değil. Hayır diyemezler. Aksi halde Tanrı fikrine nasıl ulaştıklarını dinlemek isteriz.
Yok eğer bunu kabul ederlerse bu sefer de tam ortada durabilmek için lehteki ve aleyhteki bütün kanıtları ömürlerinin her anında birebir denkleştirmek zorunda kalırlar. Yani delillerin hiç değişmeden hep aynı %50, %50 kaldığını savunmak zorunda kalırlar. İyi ama tam ortada olmak benim fikrim hiç değişmez demek olmuyor mu? Öyleyse en tutucu, en dogmatik benim demek olmuyor mu? Tanrı'nın varlığına ve yokluğuna aynı oranda ihtimal vermenin hiçbir rasyonel tarafının olmadığı ortada. İşte bu yüzden bir insan hayatı boyunca agnostik olarak kalamaz. Belki bu öğretiyi kabul ettiğini söyleyip vurdum duymaz bir hayat yaşayabilir. Ancak iç dünyasında bir kefe daima ağır basacaktır. Bu yüzden kendi içinde tarafsız, ateizme yatkın, teizme yahut deizme yatkın olarak üçe ayrılır. Bunlardan ilki Tanrı'nın varlığıyla yokluğunun ihtimallerini eşit olarak gören, biraz önce bahsini ettiğimiz ortada kalanlardır. Ortada kalıp mutlak sorgulama halinde olmayı kabul edenlerdir. İyi ama ortada olmak güçlü agnostisizmle, yani onun asla bilinemez iddiasıyla çelişmez mi? Bilemez isek peki neyi sorguluyorsunuz? Sorguluyor iseniz önden nasıl asla bilinemez gibi bir iddiada bulunabiliyorsunuz? Diğer iki grup için ise, yani agnostik ateist ve agnostik deist için ise kanıt yok, bilinemez, o halde bence yoktur. Kanıt yok, bilinemez, o halde bence vardır demek gibi komik bir durum var ortada. Tüm bulgulara şüpheyle yaklaşmak anlaşılır bir şey. Ancak vardığın sonucun bulanık olmasının, işin hiçbir temellendirme olmayan bencelere kalmasının neresi mantıklı? Bilmeden yapılan her tercih kumardır. Çünkü bilmek seçebilmeyi sağlar. Ayrıca bunu diyenler mantıklı konuşmuş oluyor ama deliller var deyip mantık yürüterek bir yaratıcı var diyenler mantıksız konuşmuş oluyor, öyle mi? Bir de bazıları daha ileri gidip dindarlar da agnostik olabilir diye bir hileye başvururlar. Böyle saçma şey olmaz. Bir agnostik Tanrı'nın varlığı veya yokluğunun bilinemeyeceği fikri üzerine yoğunlaşırken dinlerdeki bilinemezci tavır Allah'ın bizzat zatı ile alakalıdır. Onun zatının bilinemeyeceği üzerine kuruludur. Varlığı yokluğu üzerine değil. Ayrıca Tanrı'yı ispatlayamazsınız gibi komiklikler yapmayın. İspattan herkes sizinle aynı şeyi anlamıyor. Agnostik felsefe, bilmenin sadece doğa bilimleriyle mümkün olduğunu sananların tutunduğu tuhaf bir düşünce akımıdır. Oysa bilim sürekli kendini güncellemekte. O halde bilmenin nasıl tanımlanacağı, sınırlarının nasıl çizileceği bu konuda büyük öneme sahip. Dolayısıyla neyi bilebileceğimizi veya neyi bilemeyeceğimizi açığa kavuşturmadan önce bilmeyi ve bilmenin anlamlarını açığa kavuşturmak gerekir. İnsanlık tarihi boyunca ismi ne olursa olsun yüce bir gücün varlığı hep gündemde kalmış iken Tanrı'nın varlığına kanıt olmadığını, bilinemeyeceğini iddia etmek abesle iştigaldir. İnanmak için de kanıt gerekir. Bilmek sağlam temellere dayandırılmış bir araştırma, irdeleme, bilinç ve dolayısıyla başlı başına bir süreç gerektirir, tamam. İnanmak ise bilmenin bir sonucu olabileceği gibi şuursuzca kabul etme, biat etme de olabilir.
Mesela İslam'da iman bir noktaya kadar delillere dayandırılır. %50'ye kadar sorgulamaksa %50'den sonrası teslimiyettir. Gelelim bu agnostiklerin dillerinden düşürmedikleri şu kesinlik mevzusuna. Tanrı'nın varlığı yokluğu konusu felsefenin alanıdır. Ve Tanrı konusunu sorgulayan bir felsefi akımın kesin bilgiyle bilmek diye tutturması çok enteresandır. Madem öyle size bir soru. Neyi kesin olarak bilebiliriz? Felsefede bu konu daha önce tartışılmış, Descartes yöntemsel şüphecilik yoluyla her bilinç sahibinin kendi varlığını kesin olarak bilebileceğini ortaya koymuştur. Peki ama kesin olarak bildiğin varlığını aynı kesinlikte başkalarına da ispatlayabilir misin? Sen benim için deneyimlenmekten uzak olduğun için bana var olduğunu ve benim seni zihnimde hayal etmediğim bir şey olduğunu nesnel olarak ispatlayabilir misin? Belki de siz agnostikler hepiniz ortalarda bilemeyiz diye dolaşan birer robotsunuz. Ve çok iyi simüle ediyor, insan gibi davranıyorsunuz. Bedenleriniz de benim bedenimin birebir kopyası. Böyle olmadığını bana ispatlayabilir misiniz? Hayır, ispatlayamazsınız. Zaten felsefede hiçbir konuda hiçbir şekilde kesinliğe ulaşamazsın. Peki öyleyse siz daha kendi varlığınızı dahi kesin olarak kanıtlayamıyorsanız ve felsefede hiçbir konuda kesinlikten bahsedemiyorsak, Tanrı konusunda kesin olarak bilmek talebinde nasıl bulunabiliyorsunuz? Bu bile agnostizmin ne kadar saçma, kendi ayağına sıkan felsefi bir akım olduğunu göstermeye yeter. Bir de agnostik görüşün bilime yaslandığını iddia ederler. Bunu da her fırsatta dile getirmeyi pek severler. O halde Tanrı'nın varlığının veya yokluğunun hiçbir şekilde bilinemeyeceğini iddia ediyorlarsa bunun bilimsel kanıtı nerede? Siz bize neye göre var, kanıt nerede diyorsanız biz de size neye göre bilemeyiz, kanıtınız nerede diyoruz. Eğer hiçbir kanıt yok, asla bilinemez gibi bir yargıda bulunuyorsanız evren hakkında her şeyi biliyor ve bu kesinliğe ulaşıyorsunuz demektir. Bilimin bunu iddia edebilmesi için evrenin her noktasına temas etmiş olması lazım değil mi? Bakın Tanrı'ya dair hiçbir kanıt yok, asla bilinemez diyorsa o halde evrenin her noktasını didik didik edip kontrol etmiş ve sonra böyle bir iddiada bulunmuş olması gerekir. Oysa evrenin daha ne kadarını biliyoruz ki kanıt yok, hiçbir zaman bilinemez gibi bir iddiada bulunabiliyorsunuz. Eğer ideolojinizi bilimle bu kadar destekliyorsanız buyurun, sahne sizin. Bilimin size verdiği tüm nimetleri de kullanın ve deyin ki biz evrenin derinliklerine, sınırlarına ulaştık. Hiçbir kanıt yok, bilinemez. Eğer sizin ihtimal verdiğiniz bu yaratıcı fiziksel bir nedense evreni tamamen çözmeden hiçbir zaman bilemeyiz gibi bir iddia havada kalıyor. Yok eğer metafiziksel bir tanrıya dair kanıtsa yine evreni çözmeden her türlü kesinlik içeren yargı havada kalıyor.
Tanrı'nın varlığı veya yokluğu hiçbir zaman bilinemezdir önermesi, evren tamamen bilinmeden hiçbir şekilde bilimsel değildir. Ayrıca ne evrenin nereden türediğini ne de evreni hiçbir zaman bilemeyiz diyorsanız, bu zaten gelecek adına bilimin önüne set çekmektir. Yani sizin bütün bir felsefeniz iddia ettiğinizin aksine ne felsefi ne de bilimsel bir zemine dayanıyor. Temelsiz, kanıtsız, tutarsız söylemlerden ibaret. Körü körüne bir inanış ve bu inancınızı deneyle desteklemeden önden kabul ettiğiniz için de dogmatik bir öğretidir. Burada güçlü agnostik hiçbir zaman bilinemez iddiasındaki tutarsızlığı görüp son çare olarak birden zayıf agnostiğin can simidine sarılır ve der ki, İnsanlık şu anki bilimsel ve teknolojik seviyesinden ötürü Tanrı'nın var olduğunu da olmadığını da kesin bir bilgiyle kanıtlayamaz. Dolayısıyla bilemiyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken 3 nokta var. Tanrı'ya dair hiçbir kanıt yok, şu an bilmiyoruz ve kesin bilimsel bir bilgiyle bilmiyoruz. Birincisi, hiçbir kanıt yoksa Tanrı bilgisine nasıl ulaştınız? Bir şeyin varlığına dair kanıt varsa vardır, yoksa yoktur. Herhangi bir kanıt varsa bilinemez demek çelişiktir. Hiçbir kanıt yoksa da bilinemez demek çelişiktir. İkinci olarak şu an bilmiyoruz demek gelecekte bilebiliriz'e kapı aralamaktır. Bunu iddia eden bilinebilirci bilinemezciyim demiş olur. Yani bu başlı başına bir tutarsızlık, kendi felsefesiyle çelişmektir. Üçüncü olarak da konu Tanrı'nın varlığını bilimsel kesin bir bilgiyle bilmekse, bunun duyusal tecrübeye, bilimsel deneye konu olmasıysa biz inananlardan kimsenin böyle bir iddiası zaten yok. Biz Allah'ın madde ve ilişenlerinden bağımsız aşkın bir varlık olduğunu, varlığının ne bilimsel deneye, ne duyusal tecrübeye, ne şimdi ne de gelecekte doğrudan konu olacağını ancak akılla neden sonuç ilişkisi kurularak öyle düşünülüp idrak edilmesi gerektiğini söyleriz. Yani biz de onun görülemeyeceğini, duyulamayacağını, deneye konu olamayacağını savunuyoruz. Yeni bir şey değil ki bu. Zaten mevcut realite. Yeni bir şey söylemiyorsunuz ki. Teknik olarak herkes bunu kabul ediyor. Ama sanki çok önemli bir şey söylüyormuş gibi satıyorsunuz bunu. Bu yüzden agnostisizm ucuz, değersiz, ciddiye alınacak bir görüş değil. Yalnızca bir ergen avuntusudur. Bir de bir yaratıcının varlığının ve varsa doğasının bilinemeyeceği, bir simülasyonda mıyız, bir çocuğun fen bilgisi projesi miyiz? Bunun bilinemeyeceği muhabbeti var. Bilinç sahibi ontolojik olarak üstün bir varlığın, bir yaratıcının var olmasının bilinebilirliğinden bahsediyoruz burada. Varlığının bilinebilirliği onun kişisel özelliklerinin de bilinebilirliğiyle doğru orantılı olacak diye bir kural yok. Yaratıcı var ama bu yaratıcı ne tür bir varlıktır, nasıl bir yapıya sahiptir, bunu da kimse bildiğini iddia etmiyor zaten.
Fakat siz isterseniz yaratıcınızı bir fen bilgisi öğrencisi yahut bir yazılımcı olarak tanımlayabilirsiniz. Bu da sizin bileceğiniz bir şey. Agnostikler Tanrı'nın varlığını kanıtlayacak hiçbir şey olmadığını, lakin kanıtın yokluğunun, yokluğunun kanıtı olmadığını kabul ederler. İnsan zihninin bu kadar evrimleşmediğini, teknolojinin de o kadar gelişmediğini söylerler. Madem insan zihni tarafından bilinemez, teknoloji de o kadar gelişmedi, bu alanın varlığına ve bilinemeyeceğine hangi bilimsel bilgiye dayanarak ihtimal veriyorsunuz? Yok evrenin büyüklüğüne bakıp böyle bir sonuca ulaştıysanız, evreni bilmeden, onu çözümlemeden böyle bir iddiada nasıl bulunabiliyorsunuz? Yok eğer Tanrı'nın özünden ötürü varlığını ya da yokluğunu bilemez isek, bilinemez kesin yargısını Tanrı'nın hangi tanım ve özelliklerine dayanarak söylüyorsunuz? Ayrıca Tanrı'nın varlığı ya da yokluğu bilinemezdir diyerek Tanrı'nın kendini belli etmeyen bir niteliğinden bahsediyor, Tanrı hakkında yine de bilgi vermiş oluyorsunuz. Böyle yaparak paradoksa girmiş oluyorsunuz ama farkında değilsiniz. İşte bu yüzden agnostisizm kendisiyle çelişik bir kavramdır diyoruz. Eğer bilemez isek insanın bilmediği konularda atıp tutması yerine susması gerekir. Eğer agnostikler sorgulamanın hakkını vermek istiyorlarsa önce agnostik olma halini sorgulamalılar. Yoksa başka inançları sorgulayıp kendininkini sorgulamamak, sorgulanması gereken şeyleri halının altına süpürmekten başka bir şey olmayacaktır. Görüldüğü gibi başkalarını tutarsızlıkla suçlarken kendi inançları neresinden tutsan elde kalan cinsten. Çelişkiler paçalarından dökülüyor. Bu agnostisizm aslında antik şüpheciliğin son yüzyılda tekrar hortlatılması, inançsal düzlemde yeniden yorumlanmasından başka bir şey değil. Septiklerle aralarındaki tek fark bugün sadece metafizik kavramları sorguluyor olmalarıdır. Felsefelerinin tutarlı olması yalnız Tanrı değil her konuda bilinemezci olmaları durumunda mümkündür. Çünkü felsefede zaten kesinlik yoktur. Her şey şüpheye çekilebilir. Aslında bunların muzdarip oldukları tek şey inanma güçlüğü çekiyor olmalarıdır. İnançla inançsızlık arasında kalmışlık halidir bunlarınki. Hiç şüphe duymadan görmediği, hissetmediği bir Tanrı'ya inanmak istemezler. Bu yüzden kah birine, kah diğerine yaklaşırlar ama hiçbirine ait olmadıklarını hissederler. Fakat bir insan ömür boyu agnostik kalamaz. Dolayısıyla mutlak kararsızlık konumunda kalamayarak iç dünyasında bir gün teizme yahut deizme, bir gün ateizme yönelerek Buridan'ın eşeği misali su ile saman arasında ölüp gidecek demektir.